Şey güzel.
Efendim bir seyircimiz Osmanlı Hanedanlığı'nın boğularak öldürülmesi hangi dönemden itibaren başlıyor? Birinci Murat kardeşini boğarak mı öldürmüştür? Efendim daha önce söyledik. Türklerde bir adettir. Hanedanın kanı yere damlamaz. Evet. O yüzden ee,
Öldürme metodu.
imparatorluk ailesi mensuplarının hepsi boğularak öldürülmüştür.
Yani Osmanlı'dan önce de öyle.
O, yani bütün Türk devletlerinde bu vardır ve Moğollarda da vardır.
Evet. Moğollar da öyle. Moğollar da öyle.
Mesela Moğollar, bunu daha önce söylemiştik, e, Bağdat'a aldıkları vakit o halifeyi e, Efendi Hazretleri buyurun faddal diyorlar. Bir halıya, keçeye yatırıyorlar, sarıyorlar.
Bütün ordu.
Üstüne bir keçe, bir keçe, bir keçe. Halife Hazretleri'nin etrafında keçiliği oluyor bu kadar. Sonra efendim onu bir çayıra getiriyorlar. Üzerinden on bin atlı falan geçiriyorlar. Halife Hazretleri nasıl diyeyim bir blender'dan geçmiş gibi o Abbasi halifesi.
Pelte.
Yani aynı zamanda Moğol adetidir.
Evet.
E, hanedan mensubunun kanı yere akıtılmaz.
Akıtılmaz.
Avrupa'da ise tam tersidir. Hem yere akıtmayı hem de değişik metotlarla yere akıtmaya bayılırlar. Mesela biraz sonra konuşacağız. İkinci Edward'ın karısı oğlunu tahta geçirmek için e, kocasına söylemesi ayıptır, kızgın demirle bir şey yaptırtmıştır. Onu biraz sonra konuşacağız efendim.
Baltayla kesiyorlar.
Evet.
İşaret ediyorlar efendim. E,
Öyle.
reklam mı? Bir reklam varmış efendim. Son bir soruya cevap vereyim, ondan sonra yapalım. Devamlı geliyor. E, gönderen ismi Sa. İsim bu.
Onun için cevap veriyor ya.
Yok. Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor. Tarihe inci sözlük olarak geçiyormuş. Bu bilgi ne kadar doğruymuş? Eğer benim bildiğimde bir hata yoksa bu bilgi baştan aşağı palavradır. Hiç öyle bir şey duydun mu sen? Yani tezhipli, güzel e, ciltli kitaplar vardır ama incili kitap bir sözlük hiç duymadım.
İnce sözlük.
İncili kaftanı biliyorum bir tek Ömer Seyfettin'in hikayesidir.
Şeye sorarız ya. Kütüphaneye Zeynep Hanım'a sorarız, Zeynep Çelik'e.
Efendim Sayın Samet Pehlivan, e, çok teşekkür ederiz alakanıza e, şey için. On arkadaş diyor bilgisayar başında bekliyoruz. Bir laf eden olursa hazırız diyorlar cevaba. E, gelirse efendim e, istirham ederim sizlerden.
Çökertecekler.
E, pardon bu ekşi sözlük değil, inci sözlük bu. Şimdi öyle bir şey geldi, anlamadım. Ya bu internet sözlüklerinden hiçbir şey anlamıyorum. İşsiz güçsüzlerin şeyleri oluyor bence. Evet efendim, reklamdan sonra beraberiz.
İşte. Efendim tarihin arka odası devam ediyor. Ee, galiba e, reji, rejiyi de bizim yönetmen arkadaşı da aramışlar.
Hmm.
Ee, o yazanlar ekşi sözlük değil, inci sözlük yeni çıktı demişler. Ya ne kadar işsiz güçsüz adam var yahu.
Biraz sözlükte. Evet.
Kazı kadar adamlar, çoluk çocuk da var işlerinde. Oturup böyle çar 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 çar.
Çarçar yapmıyorlar, hakaret ediyorlar ya.
Tatmin mi?
Ya bu hakaret ediyor ve işin enteresanı şu, adamın ismi belli değil. Ne güzel ya. Takma bir isimle sen istediğin adama hakaret et.
Fatih'in dediği gibi Fatih Altaylı söylemişti. Fare mi bir şey demişti bunlara. Korkaktır bunlar.
Evet.
Bir nickname arkasına sığınır.
Evet.
Bakın nickname'i biliyormuş. Bir nickin arkasına sığınır.
Nick
Bir de satıyorlarmış isimleri şimdi.
Evet. Hayır, sıkıyorsa kendi isminle yaz kardeşim.
Ne kadar çok sözlük var farkında mısınız?
Evet. Hayır ama bunun yani en önemli şeyi şu. Sen müstahar isimli istediğin adama hakaret ediyorsun. Birisini şey altında bırakıyorsun.
Arada çok esprili şeyler de var ama.
Hayır, espri, tamam o espri
Yani
Yok,
şeyleri.
komik şeyler de var.
esprili şeyler falan yok.
Espri.
Sulu
Yani
Evet.
şeyler var. Onlar sulu.
bunun en önemli şudur. Herkes
Ama bunların içinde kazık kadar adamlar var.
tabii.
Ve şimdi çok kişiyi kızdıracağım.
Hı.
Kızsınlar. Çünkü oturdukları yerden hakaret ediyorlar. O sözlüklerde oturup da yani bir takma ismin arkasına gizlenip e, ona bunu hakaret etmek, abuk subuk yorumlar yapmanın tek bir mantığı vardır. Başarısız olmuş olma. Başarısızlıktır bu. Bunlar eski dilde müflis insanlar denirdi. Hayatı iflas etmiş bunlar. Yani para bakımından değil. Hayatı iflas etmiş. Şimdi mesela bir genç yükseliyor.
Hı.
Destekliyorlar işte şöyle harika böyle.
Evet.
Çoğunun ne dediği zaten anlaşılmaz. Şöyle güzel böyle çocuk. Bir yere geliyor o genç.
O zaman hakaret var.
Biraz da yaşı e, ilerliyor. Bir de bir hakaret başlıyor.
Evet.
İşte yaramaz şu bu bilmem ne alay etmer bilmem ne. Siz de yapın kardeşim. Yani bunlar çalışmaya ve başarıya düşman.
Ya şey işte bu.
Ahkam kesmek yani.
Ben bakmıyorum ilk gün bizim biliyorsun bazen söylüyor sizin hakkınızda şu yazılmış falan. Bir iki tanesine ben baktım. Bir tanesi yazmış. Bilmem nerede konferansta Erhan, Erhan Afyoncu'ya birisi şöyle dedi, biz daha ölmedik. Ölmediysen sıkıyorsa ismini yazsana kardeşim. O Sabancı Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi'nde yapılan toplantıda şöyle oldu, böyle oldu diyorsun.
Bunlar korkaktır.
Biz de oradaydık. Onun kayıtları da var. İsmini yaz, erkek gibi. Biz arşivde şu Erhan'ı şöyle görüyorduk, böyle görüyorduk. İsmi belli değil.
Yazamazlar.
Yazamaz.
Ya ama siz diyorsunuz ya mesela bunlar olmaması lazım, yasaklanması lazım.
Yazamazlar. Bunlar, bunlar
Yasaklanmaz.
yasaklanması lazım demedim.
Bana da
Hayır.
Yasak.
Hakaretin önüne geçilmesi lazım. Yasaklanması lazım. Ben bir gazeteci, gazeteci olarak yazmalarının yasaklanması gerekir. Nasıl derim öyle bir şeyi? Kendi mesleğime ihanettir bu. Hayır, hakaretin önüne geçmek lazım.
Ve isim belli olması lazım. Yani kim yazıyor?
isim belli olursa kimse yazmaz.
İsmi olacak bir de.
Yok.
Muhatabını bileceksin. Erkekse ismini koyar.
Evet. Yani biz gazetede yazıyoruz. Murat senelerdir yazıyor. Müstahar isimle mi yazıyor?
Ya başka bunlar sonuçta konsepti farklı. Ben de burada
Konsepti farklı değil hanımefendi. Problemli bunlar.
ha ben
Evet.
Bunlar problemli ruh hastası.
ya bir dakika, ben hani Ekşi Sözlük ya da benzeri sözlüklerin avukatlarının, hayır yazarı değilim.
Daha açık söyleyeyim. Siz de mi yazarısınız? Ha.
Ya en çok hakaret sana yapılıyor.
Ya bana da hakaret yapılıyor biliyorum.
Size yapılıyor.
En çoğu yani.
İkinizden fazla size geliyor.
Biliyorum ama işte bu kadar ciddiye almamak lazım.
Evet.
İnsanlar bana göre mastürbasyon yapıyorlar tam anlamıyla.
O zaten tabii.
Evet öyle ve dolayısıyla hani çok fazla sinir olmamak gerekiyor.
Zihni istimna ediyorlar efendim.
Ya bir ne öyle.
Yazan yazsın.
Ee, evet, gerekli cevabı verdik.
Heh.
Şimdi bundan da şimdi elli tane yorum yazılacak, onu da biliyorum.
Yani yazarlar.
Şunu ne de bunu dedi de işte Murat Bardakçı saldı da böyle madde açmışlar. Okuyorum.
Öyle mi açmışlar?
Bir de düzenli bir sözlük okuyucusu olduğu görülüyor diyor. Okuyorum evet. Çünkü e, zavallılıkların ne hale geldiğinin orası çok iyi bir aynasıdır. Ve o maddelerden çok iyi bir e, psikiyatrik, psikiyatrik tez yapılıp Nobel bile alabilir onu yapan.
Psikoloji. Bir tane mi?
O kadar hasta varmış ki.
Bir tane değil.
Evet.
En az bir yüz tane yapılır.
Yani kardeşim ben günde en az on saat çalışırım.
Evet.
Erhan bilir. Çalış, sen de yap, odaya bir şey koy.
Evet.
Korkakça ismin arkasına gizlenme.
Öyle.
Dürüstçe yap, erkekçe. Saygı duyarım. Ama bir uyduruk isimleri de görsen. Latince desen değil, Yunanca desen değil, İtalyanca desen değil. Hep özenti.
Evet.
Bir kompleks neticesi. Böyle isimlerin arkasına ahkam kesiyorlar. Zavallı adamlar.
Ve şeyler.
Efendim Sayın Tevfik Eralp. Bu yazı gerçek mi diyorlar. Söyleyeyim, beş yüz yıl önce Türk kadın ölçüleri. Doğru efendim, ben yazdım. Benim yazımdır. Ee, yalnız e, Tevfik Bey bir şey söyleyeyim efendim. Yani bu yazıdaki işte avratın dört yerinin kara olması gerek. Saçı, kaşı, kirpiği, gözünün karası. E, dört yerinin, yerinin kızıl olması gerek. Dili, dudağı, yanakları, avurtları. Yani bunları ben uydurmadım. Bunlar benim bir kitabımdandır. Kitabın başında hangi el yazmasından veya eski bir baskı kitaptan aldığım tek tek yazılıdır.
Hmm.
Bunlar yani e, tarafından ortaya atılmış sözler değildir.
Kaynaklı.
Nakildir. E, eski el yazması kaynaklardan e, bugüne yapılmış nakillerdir. Ama ne güzel şeyler yazmışım bak. Mesela. E, e, söyle bakayım Erhan. E, avratın neresinin uzun olması gerekirmiş?
Avratın neresi?
Nerelerinin hangi, vücudun hangi bölümlerinin uzun olması gerekirmiş?
Boynu mu?
Bak bu bravo, bir, boynu. Evet.
Kleopatra boynu işte.
Elleri.
Burnu, kaşı, parmakları.
Burada mı? Tam Kleopatra'yı tarif ediyor.
İşte
Mısır'da bir söz vardı.
Hmm.
Uzun boyunlu bir şey derlerdi Kleopatra'ya. Şimdi Türkçesi söylemeyeyim, ayıp olur. O harfiyle başlar. İşte öyle bahsederlerdi. Ee, mesela dört yerinin geniş olması, evet.
Kevaşe.
Al, alnı, gözleri, göğsü, butları. Yani Sayın Eralp, bunlar benim uydurmalarım değil. Bunlar benim nakillerim.